Çocuklar hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Yeni bir videoyla yine karşınızdayım. Doğal çevreye etkilerimiz. Dersimiz hayat bilgisi. Daha önce fen bilimleri dersinde doğal çevre ve yapay çevre konusunu anlatmıştık. Bu videomda doğal çevreye etkilerimizi anlatacağım. Evinizin çevresinde neler görüyorsunuz? En çok nerelerde huzur buluyorsunuz? Rahatlamak, dinlenmek için nerelere gidiyorsunuz? Peki neden böyle bir ihtiyaç duyuyorsunuz? Evet çocuklar, günümüzde insanlar rahatlamak, huzur bulmak, dinlenmek için parklara, pikniklere, kırlara, dağlara giderler. Çünkü yerleşim yerlerinde insanların huzur bulabileceği, dinlenebileceği güzel yerler artık kalmadı. Bugünlerde insanlar en çok doğal çevreyi özlüyorlar. Ama maalesef şöyle geriye dönüp baktıklarında kendi etraflarında hiç doğal çevre kalmamış. Peki nedir bu doğal çevre? Dağ, ova, orman, deniz, göl gibi kendiliğinden oluşan yerler doğal unsurlardır. İnsanların ve diğer canlıların birlikte yaşadığı doğal unsurların olduğu ortam doğal çevredir. Canlılar için doğal ortam çok önemlidir. Ancak insanların yaşamlarını sürdürürken doğal çevreye geçmişte ve bugün birçok etkileri vardır. Önce insanların doğal çevre üzerinde yaptıkları olumlu değişimleri söyleyelim. bir. Doğal çevreye evler, parklar, yollar, köprüler yapılarak çeşitli ihtiyaçlarımız karşılanıyor. iki. Atık maddeler geri dönüşüm kutularına atılıyor. Böylece hem doğal çevre korunuyor hem de israf önleniyor. üç. Çevre temizliğine önem veriliyor. dört. Boş araziler ağaçlandırılıyor. Temiz ve ağaçlandırılmış çevrede yaşayan insanlar sağlıklı oluyor.
beş. Av yasağı konularak doğadaki hayvanlar koruma altına alınıyor. Bu saydıklarımız insanların doğal çevreye olumlu etkileridir. İnsanlar doğal çevreyi bir taraftan tamir etmeye, düzeltmeye çalışırlarken diğer taraftan bilinçsiz insanlar doğal çevreye kendi çıkarları için önemsemedikleri veya farkında olmadan doğaya zarar verdiklerini bilmiyorlar. Şimdi de insanların doğal çevre üzerinde yaptıkları olumsuz değişimleri sıralayalım. bir. Göç nedeniyle şehirlerde nüfus artıyor, artan nüfusla beraber yerleşim düzensizleşiyor. iki. Tarım ilaçları bilinçsiz kullanılarak toprak kirletiliyor. üç. Arabalardan çıkan egzoz gazlarıyla hava kirletiliyor. dört. Atıklar deniz, göl ve akarsulara dökülerek su kirletiliyor. beş. Ormana atılan cam parçaları ve ormanda yakılan ateş orman yangınlarına neden oluyor. Ormanda yaşayan canlılar zarar görüyor. altı. Ağaçlar kesilerek bitki örtüsü yok ediliyor. Üzerinde bitki örtüsü olmayan toprak yağmurla sürükleniyor. Tarım alanları verimsizleşiyor. İşte bunlar yüzünden insanların bir takım davranışları bazı hayvan ve bitkilerin neslinin tükenmesine neden olmaktadır. Bazı hayvan ve bitkilerin neslinin tükenmesine neden olan insanların bu olumsuz davranışları şunlardır.
bir. Canlıların doğal yaşam alanlarına zarar vermek. iki. Bilinçsiz ve kaçak olarak avlanmak. üç. Hava, su ve toprak kirliliğine neden olmak. dört. Orman yangınına sebep olmak. İşte bu sebepler bazı hayvan ve bitkilerin neslinin tükenmesine neden olmaktadır. Ülkemizde nesli tükenmekte olan hayvanlardan bazıları şunlardır. Akdeniz fokları. Akdeniz foklarının ülkemizde en çok görüldüğü yer Foça sahilleridir. Balıkçılar tarafından sürekli avlanma, yaşam alanlarının turizme açılması ve çevre kirliliğinin nedenleriyle soyları tükenme tehlikesi içindedir. Hatay ceylanı. Nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan Hatay Dağ ceylanı koruma altına alınmıştır. Kızıl Akbaba. Ülkemizde nesli en hızlı tükenen canlılardan birisidir. Pek çok ülkede nesli tükenmiştir. Toros ve Ilgaz dağlarında, Ankara ve Eskişehir'in engebeli bölgelerinde yaşar. Bunlardan başka Anadolu vaşağı, Anadolu parsı ülkemizde nesli tükenmekte olan hayvanlara örnektir. Ülkemizde nesli tükenmekte olan bitkilerden bazıları ise şunlardır. Sevgi çiçeği. Dünyada yalnızca Ankara'nın Gölbaşı ilçesinde yetişir. Nesli tükenmekte olan bu bitki türü koruma altına alınmıştır. Konya kaşağı, tüllüşah. Dünyada sadece Konya'da yetişen bir bitkidir. Bu bitki doğada çok az kaldığı için koruma altına alınmıştır. Narin acı çiğdem. İstanbul'a özgü küçük çiçekli bir çiğdem türüdür. Denetimsiz kentleşme ve yanlış ağaçlandırma nedeniyle tükenme tehlikesiyle karşı karşıyadır.
Evet çocuklar, şunu unutmayalım. Doğaya yaptığımız olumlu ya da olumsuz davranışlar bir gün mutlaka bize olumlu ya da olumsuz bir şekilde geri dönecektir. Bütün canlılar doğal ortamlarında yaşamayı hak ediyor. Bizler de bu canlıların hepsine saygı duymalı ve onların doğal ortamlarında yaşamasına müsaade etmeliyiz. Çünkü bu dünyada yaşamak istiyorsak onların bize, bizim de onlara ihtiyacımız var. Unutmayalım çocuklar, bu doğa güzelliklerini tekrar görmek istiyorsak doğayı koruyalım. Evet çocuklar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Sağlıkla kalın.